Çağlayan başyazıları sadece tarihe not düşmek için mi kaleme alınıyor? Bir önceki soru cevap konuşmamızda Çağlayan başyazılarını camia tarafından okunmuyor olduğu, okunsa bile anlaşılmıyor olduğuna ilişkin soruda bugün yazılanların ileride Gülen ne demiş diye bakan akademisyenler için önemli olacağından bahsettiniz. Peki bu yazılar geleceğe yönelik akademik çalışmalar için yazılıyorsa Gülen şu andaki camiayı dönüştürmek için ne yapıyor? Şimdi bu yazılar gelecekte akademisyenler okusun diye yazılmıyor. Bu yazılar cemaat dönüşsün diye yazılıyor. Cemaat buraya baksın, yani sıradan insan, dergi eline alan birey buna baksın, pozisyonunu yeniden belirlesin diye yazılıyor. Bu Fethullah Gülen doğrudan bütün cemaat mensuplarına mektup yazıyor diye düşünebilirsiniz. Her cemaat mensubu bu mektubu alıyor, okuyor. Okuduğu zaman orada çok şeyler var. Bir, işte bu yol nedir, ne yapmaya çalışıyorduk, nerede ruh zehirlenmesi yaşandı, durum nedir, ne hatalar var, nasıl mücadele edilir ve en sonda iç çürüme ve onarım yolları. İç çürüme olmuş cemaatte. Bunu onarmak için de çeşitli yollar öneriyor. üç yazı arka arkaya. Bu şekilde bitiriyor. Ondan sonra da yazı yazmıyor zaten. Şimdi bunların hiçbirisi cemaat tarafından okunup uygulanmadığı için cemaatin yekünü, yöneticisi, tabanı, tavanı, burada bir ayrıma gitmeye gerek yok. Bunun bir karşılığı olmadı. Yani Fethullah Gülen, ben bir yerde söylemiştim, cemaat yönetimini kaybetmişti Türkiye'de. Yani cemaatin yönetimini bilfiil yapmaya da çalışmıyordu belki, onu bilemem ama yapamıyordu. Yani Fethullah Gülen'in söylediği işte hicret edin kavramı hemen emir telakki edilip uygulanmıyordu. Tam tersi Türkiye'ye insanlar getiriliyordu diyordum. Aynı bunun gibi Fethullah Gülen'in bugün Çağlayan'da ne söylediği, ne önerdiği, ne tespitte bulunduğu cemaat mensupları için e, önemli bir şey gibi kabul edilmedi. üç dört yıldır yazılar ortada. Ben söyleyince sürpriz gibi geliyor. Yani e, mesela diyorum ki Fethullah Gülen Hoca Efendi'ye göre e, cemaat tepeden tırnağa levsiyata bulaşmış ama çoğu bunun farkında bile değil cemaat. Çoğumuz itibariyle bunun farkında bile değiliz diyor. Durumun vehameti burada. Şimdi bu tespit ortadayken sağda solda bir arıza çıktığı zaman ortalama cemaat mensubunun verdiği tepki ne? Ya olur her cemaatte böyle azınlık, bunlar bizi temsil etmiyor. E iyi de kardeşim, senin liderin yukarıdan baktığı yerden diyor ki tepeden tırnağa pisliğe bulaşmış bu iş. Çoğumuz da farkında değiliz diyor. Gerçekten senin verdiğin tepkiden de farkında olmadığın ortaya çıkıyor. Farkında olmadığın ortaya çıktığı gibi Fethullah Gülen'in mesajını okumadığın da ortaya çıkıyor. Okumadığın için Allah Allah gerçekten böyle bir şey olabilir mi? Tepeden tırnağa pisliğe, levsiyata bulaşmış olabilir miyiz? İçimizi makam mansıp sevdalıları e, şey e, sarmış olabilir mi? E, işte derviş eninleri, yani Allah, iman, hizmet deyip aslında makam mansıp peşinde koşan insanlar bizi yönetiyor, başımızda bulunuyor olabilir mi? Bunlar hepsi yazılarda var ha, ona göre yani. Bütün bu şeyleri söylüyor ama Öyle bir e, şey oluştu veya oluşturuldu ki yani yani bunu tek taraflı düşünmek mümkün değil. İnsanlar uzun bir zamandır, yani belki iki bin beşte Fethullah Gülen de bu yüzden başyazı yazmayı bırakmıştı bir dönem. İnsanlar okumuyor diye. İnsanlar çok uzun bir zamandır ne yapacaklarına Fethullah Gülen'in yazılarında ne dediğine bakarak karar vermiyorlar. Tam tersine abileri istişarede ne diyorsa. Yani o zaman seni yöneten şey Fethullah Gülen değil, başka bir bürokratik kadro, bir şeyden talimat alıyorsun. Dolayısıyla Fethullah Gülen dönüştürmek için ne söylese, gelip senin yanında yatıp kalkıp seninle istişare etmedikten sonra dönüştürmek için ne söylese, ne yazsa, sana mektup da gönderse çok bir faydası olmuyor. Çünkü sen okumuyorsun, okuduğunu uygulamıyorsun, çevrende uygulanmasını istemiyorsun. Kabullerin bile değişmiyor. Yani bugün hala saçma tartışmalar oluyor. Yani şöyle saçma tartışmalar oluyor. İşte cemaat şu hatayı yapmış olabilir mi? Bu hatayı yapmış olabilir mi? Şöyle olmuş. E, zaten başyazıları okusan ne yaptı, ne yapmış, ne yapmamış, neler yanlış gitmiş, nerede ruh zehirlenmesi yaşanmış, nasıl bir tövbe edilmesi gerekiyor, nasıl bir hataların tespit edilip, tamir edilip e, yeniden e, işte yola konulması gerekiyor gibi şeyleri kendince anlatmaya çalışıyor. Ama bir mesajı vermek sadece mesajı vermekle bitmiyor. İşte o mesajın al- alınmasıyla da ilgili. Alıcı yoksa yapacak bir şey yok. O zaman tarihe kalıyor. Yani ta ileride bir zaman insanlar diyecek ki ya Fethullah Gülen aslında demiş ki cemaat çok bozuldu. Ee, bir sürü art niyetli bir sürü şey insan girdi bu iş, bu iş bir şeyler yapıyor. Ee, keşke insanlar kendilerine bir çeki düzen verseler, şunu şunu yapsalar, bunu bunu yapsalar. Mesela A F S V e, üzerinden bir, bir mesaj yayınlamıştı. Onu kesinlikle Fethullah Gülen'in talimatı olduğunu biliyoruz nihayetinde. İşte illegal, gayrimeşru, gayri hukuki, gayri kanuni hiçbir işe, yani size cemaatle iltisakı ne olursa olsun, kimden gelirse gelsin hiçbir iş yapmayın. İşte ne oldu cemaatte birden zınk diye işte vergi kaçırmaktır, işte sosyal yardım almaktır, refüji olduğun halde çalışmaktır gibi bütün illegal sayılabilecek, gayrimeşru sayılabilecek işler bıçak kesilir gibi kesildi mi yani? Denemeler bitti, herkes kanuni olarak, legal olarak işlerini yapmaya çalışıyor diyebilir misin? Diyemezsin. Dolayısıyla bu e, Fethullah Gülen o mesajı verdi mi? Verdi. Dedi, Fethullah Gülen camiayı dönüştürmek için herkese el yazısıyla mektup yazıp gönderdi. Böyle böyle hatalar var, böyle böyle sıkıntılar var, şöyle şöyle çözebilirsiniz. Ama e, siz çözemezseniz hatta dedi bir yazısında, Allah sizi götürür, yerinize bir nesli cedid getirir, temiz bir topluluk getirir, onlarla yapar dedi. Bu kadar vazgeçilmez filan da değilsiniz dedi. Anlatabiliyor muyum? Yani bu iş size bağlı gitmek zorunda değil. Beceremiyorsanız, dönüştüremezseniz, tövbe edemezseniz yok olur gidersiniz, yerinize bir nesli cedid gelir dedi. Bunu hatta sadece Çağlayan başyazısında söylemedi. Tak diye yayının ortasında milletin gözünün içinde Bamtel'inde de söyledi. Kasım ayı iki bin on sekizde herhalde yanlış değilsem. E, Nesli Cedid diye aratsanız çıkar.
E, daha ne yapsın? seksen beş yaşında adam oturup şimdi <laughs> yeniden çizmelerini giyip Türkiye'yi karış karış dolaşıp Yunanistan'ı şurayı burayı dolaşıp e, işte yeniden çağa daha uygun bir şekilde problemleri çözmeye odaklı şeyler mi organize etsin? Yoksa bunu siz yapabilir misiniz? Bununla ilgili bir videoda yapmıştım aslında buna benzer. Fethullah Gülen, yani dünyada kaç Gülenist var diye. Aynı soru, yani Fethullah Gülen şu an iltica etseydi bir yere, genç otuz otuz beş yaşlarında bir öğretmen olsaydı ne yapardı sorusunu sordum. üç aşağı beş yukarı mesela şöyle bir cevap verdim bakın. Yanlış olabilir ama hayatından çıkar diyorum. Yani biyografisinde var bunlar. Mesela iltica eden insanların problemlerini dinlemiştim de oradan biliyorum. İşte yardım alıyor. İşte sekiz yüz euro yetmiyor. Şu oluyor bu oluyor falan gibi. Mesela birisine Uman'a demiş ki bir kere Fethullah Gülen gittiği yerin dilini aksanına kadar öğrenirdi hemen. Yani İzmir'e gittiği zaman Erzurum aksanıyla konuşmuyor ama İzmir'de de doğmadı bu adam. Nihayetinde o aksanı öğrendi, düzeltti. Yani aksanına kadar Türkçesini düzeltti. Toplumun tabanıyla konuşabilecek, kahvehanelerde sohbet edebilecek kadar toplumun içindeydi. Esnafıyla şeyiyle yaşıyordu. Devletten dini hizmet karşılığı aldığı maaşın caiz olmadığını düşündüğü için fazlasını işte bağışlıyordu. E, küçük tahta kulübede yaşıyordu bilmem ne. Fethullah Gülen şimdi iltica etse devletten işte yardım alıyorum yetmiyor filan demezdi. Tam tersine hani dil öğrenirdi bilmem ne yapardı. Bunların yanı sıra bir de gider derdi ki ya bakın ben bunu yapıyorum. Yani siz bana sahip çıktınız, ben mağdur oldum, Türkiye'den geldim bilmem ne, bir öğretmenim, bir hocayım bir şey. Ee, ama benim dinimde insana emeğinin karşılığı vardır. İn, innemal öyle de innemel amel bir niyet değil de. Yani insana ancak amelinin karşılığı vardır. Dolayısıyla ben çalışmadığım için çalışmadığım, hakkını vermediğim bir şey alamam. Ama şu an çalışma iznim de yok. Dolayısıyla verdiğiniz yardımı karar çıkana kadar almak zorundayım. Ama işte benim mesaime göre bu işte haftada on iki saat, on üç saat bir iş yapmam gerekir demek. Bana burada gönüllü yapabileceğim iş gösterin. İşte Avrupa'da ne olur? İşte çöp toplayabilirim, bahçe parkların bu şeyini budamasını yapabilirim, çitlerini boyayabilirim. Okul önlerinde giriş çıkış saatlerinde trafiği durdurabilirim. Lollipop diyorlar ya. Çocuklarınıza bir şeyler anlatabilirim. Yani gönüllü olarak benim her, her hafta on iki saat on beş saat çalışmam lazım. Bana gönüllü olarak devlete bu borcu ödeyebileceğim bir şey verin derdi. Bunu dediği için yani bu normal Fethullah Gülen'in şeyinde vardı. Yani hani bin dokuz yüz seksenlerde doksanlarda hatta iki binli yıllarda emekli olan birçok insana emekli maaşı caiz değil. Gidin vakıflarda, derneklerde gönüllü çalışın, onu caizleştirin. Yani kamuya bir hizmet olarak bir şey dönüştürün. Bizim dinimiz de öyle, ben geçmişte çalıştım, prim ödedim, çalışmadan para alacağım diye bir şey yok demişti. Bunlar vardı. Hala daha var. Ama şimdi bakıyorsun yani Avrupa'ya giden kaç insan, yani biz bize hocamız böyle dedi, biz şey alamayız, yardım al, alıyoruz mecburen ama karşılığında bir şeyler vermeliyiz, çalışmalıyız, bize gönüllü iş verin diyor. Yok, yani Gülenizm piyasada var ama Gülenist yok piyasada. Aynı şekilde Ee, hani Fethullah Gülen seksen yaşında bir adam ne yapabilirse onu yapıyor bence. Anlatabiliyor muyum? yirmi otuz yaşında bir adam ne yapabilir? Bir sürü şey yapabilir. Yani onları uzun uzun konuş, konu, şey, şey yapabilirsiniz. Ama çözümü hep böyle yukarıdan, başkalarından beklemeye de gerek yok. Bence en azından etrafınızda iyi olduğunu düşündüğünüz şeyleri destekleyin ki daha çok olsun. Bakın işte güzel şeyler yapan insanlar zamanla azmini, inancını, desteğini yitirdiği için onlar da topluma inancını yitirip kendi başının çaresine bakmaya çalışıyor maalesef. Piyasa çakallara kalıyor, onu söyleyeyim. Bu kadar söyleyeyim. Ondan sonra temsil de onlara kalıyor. Tebliğ de onlara kalıyor.